Abartı mı gerçek mi sayfasında viral olan her şeyi sorguluyoruz. Bugün sayfamızın ilk videosu olan Düveroğlu'nun Kızılay şubesini sizin için deniyor ve yorumluyoruz. Bu şubesi ikinci şube olarak açılmış. Açıkçası o kadar önünden geçtim fakat burada olduğunu bilmiyordum. Sakarya Caddesi'nde çiçekçilerin hemen karşısında bulunuyor. İçerisi diğer şubelerine göre daha eski görünse de samimi ve nostaljik güzel bir havası var. Geçelim siparişlere. Sizlerden döneri ve kebabını denememiz konusunda yoğun bir istek gelmişti. Bunlara ek olarak bizim Ankara'da favorimiz olan lahmacununu da denemesek olmazdı. Lahmacun gerçekten çok iyi. Antep lahmacunu olmasından kaynaklı sarımsaklı olması bir yana, hamurun inceliği, iç harcının doluluğu ve gerçekten yağlı bir kıymadan olması lezzetli. Hala favorimiz diyebilirim. Kebabı da oldukça lezzetliydi. Hem yağlı hem de aroması güzeldi. Döner yediğim en iyi Ankara döneri değil ancak sevdiklerimize yakın bir tadı vardı. Yaprak döner oluşu, kuru düşmemesi ve bu şekilde yağlı oluşunu beğendim. Lahmacun 200 TL ile son zamanlardaki videolarımızda lahmacun fiyatlarına göre yıldız bir fiyatı var. Hem kebap hem de döner piyasa ortalamasında. Ekstra olarak diğer videoda tatlısını denememiz yönünde de istekler gelmişti. Tatlıları asıl işi tatlı olmayan işletmeye göre üst düzey. Yerken tatlı üzerine uğraş olduğu belli. Ürünleri de kaliteli seçilmiş, rahatsız edici bir şey yok. Özetle ortalama fiyatlar ve lezzetli ürünlerle bizden 4 yıldız alan Düveroğlu gerçek yorumu alıyor. Sizce Ankara'da en iyi lahmacun nerede? Yorumlar kısmına yazın, sizin için deneyelim.